La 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 la. Aa, bu da ne? Ay inanmıyorum. Hemen Kukuli'yi çağırmalıyım. Kukuli! Kukuli gel buraya Kukuli. Kukuli. Geldim Niloya, ne oldu? Şuna da bak. Bu bir kara delik. Hadi içine seslen birisi var mı diye. Kimse var mı? Kimse var mı orada?
Bir uzaylıyım.
Cevap gelmiyor. Aa, bir ses duyuyorum. Sen de duyuyor musun Kukuli?
Adım da Niloya.
Dinle dinle. Aa, çok korkunç Kukuli. Yoksa uzaylılar mı var? Ne diyor, ne diyor Kukuli? Ne diyor Kukuli, duydun mu? Dur bir dinle, iyice dinle bir.
Adım da Niloya.
Ne diyorsun, anlamadık. Bir daha söyle.
Uzaylıyım.
Evet.
Çünkü ben uzaylı değilim. Ben
Anlamıyoruz. Kukuli, sen anlıyor musun ne dediğini?
uzaylı değil.
Uzaylı dili olmalı.
Niloya
Hey, Türkçe biliyor musunuz? Biz Türk'üz.
Biz dost.
Hey, sesimizi duyuyor musun? Biz seninkini duyuyoruz. Hey, neden cevap vermiyorsun?
Doya doya.
Kukuli bir şeyler diyor. Dünyaya mı geleceğiz diyor.
Hep beraber
Bu kara deliğin içine girersek acaba ne olur? Deneyeyim mi? Deneme deneme, hemen senin anneni çağıracağım bak. Deneyeceğim. Aa. Niloya, Niloya, neredesin Niloya? Hayır, Niloya. Kara delik seni yuttu mu Niloya? Ses de nereden geliyor? Aa, ayağım, aa. Aa, ayağım acıdı Kukuli. Kukuli, Kukuli. Uzaya gittim geldim, inanıyor musun Kukuli bana? Gittim, ışınlandım oraya değer değmez, çok korkunçtu Kukuli. Ben bundan uzak duracağım, ben gidiyorum Kukuli. Bay bay. Sen bununla baş başa kal. O zaman ben de pijama maskelileri çağırırım. Kedi çocuk, baykuş kız, ay kızı, gelin buraya. Ne oldu Kukuli?
Ben bir uzaylıyım.
Bakın bakın, şunun içinde uzaylılar var.
Çok
Uzaylılar mı? Çok ilginç. Bir şey diyorlar, dur dinleyeyim. Sessiz ol Kukuli. Kukuli sessiz ol diyorum sana. Ne diyor anlamıyorum ki. Türkçe konuşmuyor Kukuli bu.
Hep beraber
Ne diyor ki kedi çocuk, sen uzaylıca bilmiyor musun? Bilmiyorum ama bilen birini tanıyorum. Romeo'yu çağıracağım. Romeo gel buraya Romeo.
Neden bana uzaylı
Uzaylılar çok ilginç şeyler söylüyorlar.
değilim? Ben
Ne oldu yine?
Adım
Bak bak Romeo. Uzaylıca biliyor musun? Bir şeyler diyorlar.
Sen bana Niloya demeyin.
Sizleri çok severim.
Sessiz ol Kukuli, dinliyorum.
Varlıklarız, uzaylıyız ama dostuz dost.
Evet, evet. Tamam, uzaylılar şey diyor. Dünyaya ziyarete geleceğiz diyorlar. Öyle mi Romeo? Öyle öyle. Birazdan gelirler. Ortalığı toplayın. Onlara misafir edelim. Ama ben uzaylılardan korkarım. Ben saklanmaya gideceğim. Aa! Aa! Geliyorlar mı? Geliyorlar mı şimdi? Kaç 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 kaç.
La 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 la.
Aa, uzaylı bu muymuş? Çok tatlı. Dünyaya hoş geldin ufaklık. Sen çok tatlıymışsın. Arkadaşlar, uzaylı geldi. Neyse arkadaşlar, biz onu gezmeye götürelim. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.